Merhaba arkadaşlar, ben TeknoHack kanalından Ozan. Bugün sizlere değişik bir video göstereceğim. Çok kolay ama çok kolay ama çok kolay bir banner yapımını göstereceğim. Banner, kanal kapak fotoğrafı yani. Bunun gibi. Bunu yapımını göstereceğim. Bunun gibi. Bunu yaparsınız artık. Benim bu aynı boyutta zaten ikisi. Yani ben kanalı oyun için açmadığım için, yani full oyun için açmadım yani ondan, ama full oyun için açsaydım bunu koyarım yani kesinlikle. Her neyse arkadaşlar, şimdi yapımına geçelim. Photo Space'e indirin siz ilk önce. Artık doğru mu söyledim bilmiyorum. Düzenleyiciye girin arkadaşlar. Buradan benim bu var ve buradan nesne deyin. Buna tıklayın arkadaşlar. Tamam deyin. İsminizi yazın. Benim yazı karakterim değişik. Valla hacker yazı karakterleri yazın, çıkar bu. Her neyse. Bunu böyle yapalım arkadaşlar. Sıra geldi arka plana. Yani o PNG'ye. Buradan seçmeyin. Sakın arkadaşlar buradan seçmeyin. Yoksa olmaz. Böyle olur. Böyle ekran tamamen kaplar bu gider. Oradan seçmeyin. Her neyse. Buna basın. Foto deyin. Ve buradan ne seçeceksiniz? Evet arkadaşlar, daha yine oda baskını yedim kardeşim tarafından. Her neyse. Evet, sonra size dediğim gibi buradan sakın basmayın. Şuna basın, foto deyin. Buradan artık ne seçecekseniz seçin. Tomb Raider. Ben bunların linklerini atacağım. Şimdi bu böyle gözüküyor değil mi arkadaşlar? Bunu 130 yapın. Çok güzel olacak yani. Çok mükemmel olacak. Çok hoş olacak. Çok daha iyi olacak. Gördüğünüz gibi yaptık bunu. Hep buradan foto deyin işte, seçin arkadaşlar. Şimdi seni seçeyim ben Deadpool. Sen de 130. Gördüğünüz gibi mükemmel oluyor ya. Cidden çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben zaten hackerlısını bulsam benim kanala yapacağım direkt düşünmeden. Her neyse. Şöyle yapalım ki. Şöyle. Şöyle yapalım. Evet. Deadpool'umuzu da yerleştirdik. Tomb Raider'ı da yerleştirdik. Yani burada benim isimleri yazıyor gördüğünüz gibi. Bak. Bunu böyle yap. Böyle olmasın arkadaşlar. PNG indirin yani. Şunu kapatın. Foto. Türk Hack Team. Çok seviyorum abi ya. Ben bu adamları yemin ederim çok mükemmeller ya. Ben hayranıyım onların, yemin ederim ya.
Ben gruplarına katılmak istiyorum. Evet. Gördüğünüz ama biraz kötü oldu yani. Hacker var. Oyun falan var. Ama siz PNG'leri güzel seçerseniz güzel yaparsınız tabi. Hemen CSGO'yu da yerleştirelim şöyle. Sen böyle iyi kal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bitti arkadaşlar. Bitti. Bunu da artık yerleştirin kafanıza göre yere. Bunların hepsini yapmanıza gerek yok. Böyle yapsanız da olur. Buraya Facebook şeyleri hem hatta yapalım buraya. Facebook PNG. Bunu alırsınız arkadaşlar. Artık hangisini seçerseniz alıp bunu farklı kaydet. Face. Buraya mı kaydedeyim? Masaüstü PNG'ler. Hemen böyle kaydedersiniz. Buna basarsınız, foto dersiniz, Facebook seçersiniz, aç dersiniz. Olmaz. PNG'yi seçmemişim ben sanırım ya. Her neyse arkadaşlar, siz yaparsınız işte böyle. Tabi bunu şimdi kaydetme kısmına geldik. Kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Farklı kaydete basıyorsunuz. Evet diyorsunuz ve bunu nereye kaydedeceğini seçin. Masaüstü diyelim. Banner diyelim. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Yani çok basit bir şey yani, yapımı falan basit. Bunu masaüstü arka plan yaparsanız isterseniz istediğiniz bir boku yapabilirsiniz. Sileyim ben onu. Hemen indirilenlerden benim fotoğrafımı seçeyim. Ben bu fotoğrafı çok beğendim. Windows 8. Windows 8 arka plan. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Çok kolay. Benim yapımım çok kolay yani. Benim gösterdiğim çok kolay. Siz de yapabilirsiniz. Bir de Photo Space ne ya? Photoshop'tan göstereceğim. Photoshop ne? Ben bunların yerlerini değiştirmiştim bir ara. Photoshop CS Portal falan. Oradan göstereceğim bir de. Daha çok bulursam profesyonel banner profesyonelleştireceğim kendimi bu konuda. Göstereceğim her şeyi amına koyayım ya. Küfür etmeyeceğim bundan sonra da. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.